Evet, bir koronavirüs, bir pandemi e, sebebiyle böyle mahzun geçirdiğimiz e, bir Ramazan ayı.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, koronavirüs salgını ile buruk geçirilen Ramazan ayının ardından Bolulu vatandaşların Ramazan bayramını kutladı.
Hani malum bizim iftarlarımız var, beraber bir araya geldiğimiz toplantılarımız var. Bunların hiçbirini yapamadığımız bir ortamdan e, şu an yine mahzun geçireceğimiz bir bayrama doğru gidiyoruz.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, pandemi sebebiyle mahzun geçirilen bir Ramazan ayı yaşadığımıza işaret ederek daha evvelki bayramlarda gönlünden geçenleri aktardı. Ayrıca bir an önce koronavirüs salgınının bitmesi yönünde dileklerini ifade etti.
Daha evvelki bayramlarda hep şunu söylemiştim, gönlümden de o geçtiği için. Hayattayken gidin annelerinize, babalarınıza sarılın, yanınızdayken evlatlarınızla kucaklaşın demiştim. Akraba, eş, dost ziyareti yapın. Şimdi ne yazık ki eğer onları seviyorsanız, eğer onları düşünüyorsanız lütfen evinizde kalın demek durumundayım. Bunu bir vatandaş olarak söylüyorum, milletvekili olarak söylüyorum. Niye? Çünkü memleketin yeniden eski hale gelmesi yine vatandaşların sorumluluğu altında. İnşallah biz de kurallara riayet ediyoruz, vatandaşlarımız kurallara riayet ediyor ki sayıların, vakaların düşmesi bunu gösteriyor. Devletimiz güçlü, kudretli devletimiz e, sağlık noktasında, aşılama noktasında bütün gayretiyle, yani e, hiçbir ücret almadan vatandaşlarının yanında olarak bu sürecin kazasız belasız ya da en az zararla atlatılması için elinden geleni yapıyor.
Tüm Bolulu vatandaşların Ramazan bayramını kutlayan Milletvekili Aydın, Kurban Bayramı'nda hep bir arada olma temennisinde bulundu.
Allah'ın izniyle Kurban Bayramı'nda önümüzde ümidimiz var. Ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Umutla hayata sarılacağız ve diyeceğiz ki Kurban Bayramı, Allah'ın izniyle Kurban Bayramı'nda hep beraber bir araya gelebileceğimiz nice bayramlarımız olur, beraber kutlarız bayramları diyeceğiz. Ben sizin vesilenizle tüm e, Bolulu hemşehrilerimin Ramazan bayramını e, tebrik ediyorum. Rabbim tuttukları oruçları katında kabul eylesin. Yaptıkları e, yardımları katında kabul ve makbul eylesin diyorum.